Arkadaşlar bugün babam Roblox karakterimi yani bekle şunu bir kapatalım. Yani Brookhaven'da yapıyoruz. Şimdi geçelim mi? Şimdi ilk önce saçtan başlayalım. Baba sarı saça mı gideyim yoksa kahverengi saçta mı olur?
Sarı saça da görelim.
Tamam hemen. Çok az katlarda ya. Sarı saçı da görmek istediğim. Bak sarı saçlar da böyle. Ben genellikle sarı saç seviyorum.
Öyle mi? O zaman ben de sarı saç seçeyim.
Tamam şimdi en üst kata çıkalım. En üst kattan istediğim bir saçı indirerek seç. Acaba ne seçecek? Çok heyecanlandım.
Peki deneyip silebiliyor muyuz?
Deneyip silebiliyoruz evet.
Abla.
Buna bakalım nasıl duracak.
Yani istersen çıkmadı.
Abla.
Niye çıkmadı?
Heh.
Aa, bu kötüymüş.
Tamam tekrar silelim. İstersen yüzü de değiştirebiliriz.
Bu nasıl?
Yani bu erkek saçı.
Bu ne be?
<laughs>
Ne? Ne?
Arkadaşlar May de yanımda. Bir sürü saçlar var
Aa, bunu merak ettim.
Abla geç.
seçeneğim.
Abla geç.
Bunu merak ettim ben.
Şöyle arkasını da göstereyim.
Döndür bakayım.
Yok. Şöyle şuralarında örgü seçenekleri var. Böyle.
Hmm.
Abla geç.
Güzel mi sence?
Bunlar tamam biraz daha şimdi.
Bir de buna bakacağım.
Ya.
Bence güzel. Bu annemin topuzuna benziyor.
Aa, bu güzel değil. Tamam, bu olsun şimdi o zaman.
Tamam bu olsun şimdilik. Peki yüzümüzü değiştirelim mi yoksa böyle kalsın mı? İyi mi?
Başka yüz var mı?
Var tabii ki de ama buradan mesela istersen şunu silip buradan da bakabilirsin. Bak burada da yani burada da böyle seçeneklerimiz falan var.
Şuna bakalım.
Bu birazcık şey duruyor. Şurasından çenesi çıkıyor.
Evet, o güzel değilmiş.
Bir dakika. Ama başka sanki yok gibi.
E yoksa o zaman yüzsüz kaldı.
<laughs> Yüzsüz de yapabiliriz gözlük takarak. İster misin?
Niye yüzü olsun? Yüzsüz olur mu?
Tamam yüzü olsun istiyor arkadaşlar. Hemen çıkalım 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 çıkalım. Bak bence şu güzel oldu.
Tamam, bu dursun o zaman. Zaten başka seçenek yok.
<laughs> Var. Bak şuradan yapabiliriz. Böyle normal yüzler var.
Ha, şu güzel o zaman. Şu daha güzel.
Ama gözükmüyor. Dur.
Niye?
Çünkü şunu yapmamız lazım. Şöyle.
İstersen takabilirim.
Neyi takacağım?
Şöyle. Ay saçı çıkardım. Şöyle. Hangisi?
E, tamam sen hangisini istiyorsun olsun.
Tamam hadi bu. <laughs>
Yeni yaşın mutlu olsun.
Kıyafet seç.
Kıyafetimiz güzel ya.
Ama işte başka seçmemiz lazım.
Tamam bu nasıl bir şeymiş?
Bu böyle bir şey. İstersen ilk alttan da başlayabiliriz. Ben ilk alttan başlayayım.
Hmm.
Bu çıkmaz. Şimdi başka bir kıyafet çıkınca o üstündeki çıkıyor, başka bir kıyafet.
İyi ki doğdun.
Bak baba sana bir şey göstereyim mi? Şu var ya. Bak bu.
Oha, nasıl senin?
Ay. Alta geliyoruz. Alttan da takımı var.
Hmm. Ama bu güzel değil.
Tamam. Şimdi kıyafet. Başka bir şey seçebilirsin. Bekliyoruz. <laughs>
Ha, bu ne?
Bu da böyle mantarlı bir kıyafet.
Bu ne? Pijama gibi be.
<laughs> Kelebekli.
Oo tamam bu.
Alta geçtik. Altımızda şöyle klasik şeylerden böyle falan var. Mesela şunun gibi göstereyim. Şu şekilde bir sürü kıyafetimiz var. Aşağı inip bakabilirsin. Bu da böyle.
Vay tamam.
Evet. Şöyle yaptık.
Çok şekil oldu değil mi?
Şuralarında da böyle şeyler var.
Tamam.
Şunu bir deneyelim mi? Ben de merak ediyorum. Tamam, bu güzel.
O güzel değil ya.
Bu güzel, bu güzel. Bu güzel.
Ha, bu güzel.
Şimdi aksesuar. Leydiss ne yapıyor? Neyse. Aksesuar istiyor musun? Yani şöyle mesela diyelim. Mesela şöyle bir kemer var. Böyle bir kemer var. Bir sürü kemerlerimiz, bir şeylerimiz var. Mesela istersen şuradan kolye takabiliriz. Şöyle gözükür. Veya <laughs> veya mesela bak kumanda var. Yanımızda gözüken bu var. Şöyle bir şey. İstersen takabiliriz. Veya <laughs> veya şöyle yanımızda duran küçük şeyler var bak.
Tamam ben şapka takacağım.
Şapka.
Evet.
Tamam. Yani böyle güzel. Bak şöyle pırıltılar ne dersen böyle etrafında böyle gözüküyor.
Yok istemiyorum.
Tamam.
Güzel değil. Aa, tamam.
Sanki şu daha güzel olmaz mıydı şuna?
Allah ya.
İstersen tabii.
Seçimin çok. Ve gel. Gelmiyor.
Basıyoruz gelmiyor. Demek ki bozuldu.
Bir tek bu geliyor. <laughs> Ya da bir tek bu kulaklık gelmiyor baba.
Ama o gelmiyor. Ben de onu sevmiştim.
Şunu takalım mı? Aa, gözükmüyor. Ya bu da gelmiyor. Evet, cadı olduk.
<laughs>
<laughs> Takacak mısın? Dur şunu çıkaralım mı o zaman? Çünkü o ikili gözüküyor. Bekliyoruz hala. Şu da çok güzelmiş be.
Çok kararsız kaldım ben değil mi?
<laughs> Çok güzel oldu.
Ya bu ne? Çıkar şunu be.
<laughs> Çok mu kararsız kaldı? Evet, içimize girdi baba, saçının içine girdi. Hem gözükmüyor bir şey.
Tamam.
Ama yürümedi. Haksızlar yürümedi.
Gözüküyor.
Tamam bu olsun o zaman hadi.
Tamam. Bunu seçtik. Başka bir şey falan. Mesela bak şimdi buraya. Pardon. İnce gözlük yazıyoruz. Bakalım çıkacak mı istediklerim. Yok, bu çok yukarıda. Bu da çok yukarıda. Bak şöyle aşağıda duranlar var ya. Göstereyim. Şu. Bak. Dön. Bak böyle duran var. Şu var. Çok mu aşağıda duruyor? Bunun tam bir gözlüğü vardı. Ben bir kere taktım.
E tamam demek ki boş ver ya.
Şu nasıl? Boş veriyoruz o zaman.
Boş. Gözlük bulamadık.
Yok. <laughs> Tamam. Gözlüğü istemedin. O zaman oldu. Bitti mi?
Tamam yeterli olabilir.
Yeterli. Gözlüğü çok seviyorum. Şuna çok yakışıyor.
Ama olmadı, bulamadık.
Tamam. Kaydediyorum o zaman.
Tamam bul bir tane güzel gözlük o zaman.
Bulalım mı? İstiyor musun?
E, yok ama sen hem yakışıyor diyorsun ama bulamadık.
Tekrar şuna. Peki gözlük yazsak?
Çok güzel şey çıkmıştı bir kere. Çok güzel bir tane takmıştım ben. Evet, bu kadar. <laughs> Neyse. Gözlüğü de takmayalım. Ta- kaydedelim, sonra babama bir şey göster. Bak ben dur şu an dönüşmeyeyim. Şuna şunu kaydettim. Biraz uzun oldu ama olsun. Şöyle kaydettik bunu. Şimdi babam. Bak bu benim yaptığım.
Evet.
Bence babam en çok şunu sevecek.
Vay Fenerbahçeli.
En çok bunu sevecek. Çünkü ben hep bunu kullanıyorum artık. En sevdiğim karakter bu arasında.
Fenerbahçeli. Ben de çok sevdim.
Evet arkadaşlar. Artık kapatalım mı yavaştan?
Kapatalım.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.